Evet, haberlerin ilkini ekrana getirmeden önce bu ana sayfamızı bir ekrana getirdik. Bu The Economist haberlerini arkadaşlar, CFO'lar, CEO'lar, iş insanları, master, doktora, lisans öğrencileri, gerçekten yurt dışı piyasalarda yatırım yapmak isteyenler, entelektüeller, lütfen okuyunuz. Gerçekten bunları okuduğunuz zaman o bizim gördüğümüz naçizane uzmanlardan alıp burada size aktardığımız yorumları yapabilme şansınız olacak. Tamam mı? Çünkü çok arka plan haberler var burada. Şimdi bunlardan ilki Vance'in bugün Bitcoin'cilerle, kriptocularla yapacağı toplantı. Adamın elinde, J.D. Vance'in elinde 500 bin dolarlık Bitcoin sahibi olan Vance'in merkeziyetsiz dijital paraların Amerikalıların finansal özgürlüğünü koruyabileceğini ve ekonomiyi modernize edebileceğini savunması bekleniyor. Şimdi getir Bitcoin grafiğini ekrana. 92 binden alalım dediğimiz zaman hocam o tren kaçtı biz buradan <laughs> satıyoruz demişlerdi. Ya tabii ki trade'i siz benden çok daha iyi biliyorsunuz. Ben nereden bileyim yani? Ben sonuç olarak 94 senesiyle 2025 senesi arasında trade etmiş bir insanım. Nereden bileceğim? Yani bunun ilkini nedir adı? Hazinede şey olarak, uzman olarak yaptım. Sonra hazine müdürü olarak yaptım. Yani hazineden sorumlu, neyse <laughs> önemli değil. Şimdi Bitcoin'deki ana tema devam ediyor ve Bitcoin'in hype'lara ihtiyacı var. Bu gelmiyor bir türlü. Ben bunu bir eksiklik olarak görüyorum Bitcoin tarafında. Normalde 120 bin teknik seviyeler açısından çok olası gözüküyor. Ama böyle bir şey görmem lazım. Bir ateşleme görmem lazım. Hani bunu biz işte 92 bini kırdıktan sonra gördük. Zıt, gitti 100 bine. 100 binden sonra yapışın dedik. Gitti 110 bine. Ama durdu. Yani şimdi az değil tabii yani 90 bin, 92 bini geçince alalım. Oldu 110 bin. Tamam mı? Yani dolayısıyla %10'un 15'in civarında dolar bazında bir getiri. Kim kime veriyor kardeşim? Ve fair. Çünkü daha önce alsaydık bunun tekrar bu aşağılara düşme imkanı vardı. Bakın burada 76-77 bin lira düşme imkanı vardı. Hatta daha geriye. Şimdi dolayısıyla dönelim tekrar haberimize. Burada pozitif bir ivme oluşması ihtimali var. Bakalım bugün J.D. Vance bu konuyla ilgili Las Vegas'ta. Bu Las Vegas'ta yapmaları da enteresan tabii, değil mi? Ya tabii ki yani bizim şey gibi bu.
Antalya'ya götürmek gibi, orada da kumar oynanıyor. İşte akşam eğlence falan filan, hangover'lar öyle. Ama yani Bitcoin'de birazcık bir kumar yani. Yani onu da söyleyelim şimdi. Dolayısıyla Las Vegas'ta bu yapılacak olan konuşmanın Bitcoin üzerinde bir etkisi olabilir. Dönelim diğer konuya. Şimdi hep bir korku var. AI şeyi nedir adı? Yapay zeka bizim işimizi elimizden alacak, işimizi elimizden alacak. Şimdi ama henüz almadı. Yine bununla ilgili bir haberimiz var. Bu haberde göreceksiniz. Ne Amerika'da ne Avrupa'da bu çokça gerçekleşmiyor. Mesela çevirmenler konusu. Yani hala şirketler evet çeviriyi kullanıyorlar ama şey yapıyorlar. Çevirmenleri istihdam etmeye devam ediyorlar. Bu yazıda göreceksiniz bunu. Yani şöyle bir durum var. Ben mesela kendi şirketimizden, İFM'den örnek vereyim. Şimdi biz editör arkadaşlarımızı alıyoruz ama editör çeviri için ChatGPT'de kullanıyoruz. Ama onu editör gözüyle bir humor yaratmak, onu başka bir yere taşımak lazım. Onu editör arkadaşlarımız yapıyor, kontrol ediyor. Mesela sosyal medya postları. Elbette şimdi İhsan oturdu sosyal medya postlarını yapıyor, ediyor ama onu yine birisinin oradaki havayı, benim bakışımı, buranın bakışını vermesi lazım. O yüzden şu anda hibrit bir durum var. Korkulacak bir şey yok. O nedenle Amerikan istihdam verilerine baktığınız zaman da Amerikan istihdamı da iyi gidiyor esasen. Yapay zekadan dolayı bir kayıp da yok. Ama benim burada esas dikkat etmek istediğim, çekmek istediğim konu bu röportajı, özür dilerim, bu makaleyi okuyun. Çünkü istihdam piyasası önümüzdeki günlerde nasıl değişecek? Bu Amerika'da da PCE verileri falan gelecek ya. Esas olan istihdam tarafı. İstihdam tarafına baktığınız zaman Amerika'da bir şekilde o nereye gidiyor? Çekirdek enflasyon nereye gidiyor? Birlikte bakmak lazım ve bundan yapay zekayı ayırt etmek ve çıkarmak gerekiyor. O yüzden sizlerden ricam bu yazıları okuyun. Çünkü piyasaların sonradan konu edilen nereye gidecek konusunu buradan görme imkanınız var. Ben şimdi mesela Harvard konusunu, ben hep mesela Trump'la Tayyip Erdoğan benziyor diyorum. Bakın Boğaziçi'ne ya da üniversite rektörü atamaları konularına bakın. Aynısını Trump. Harvard'a ayrılan 3 milyar dolarlık fonları, çünkü Ivy League ve Trump'a karşı duruyor.
Yani dün Robert De Niro'nun konuşmasını izledik hep beraber. O yüzden bu tip adamlar eninde sonunda kafalarında ne varsa onu yaparlar. Aynı Kanal İstanbul'u Tayyip Erdoğan'ın yapmak istemesi gibi. O yüzden arkadaşlar eninde sonunda bir gün piyasaları alt üst edecek bir şey ya da bir şeyler söyleyecektir. Meslek lisesi meselesi, meslek okullarına bu işin şeyi, yani nasıl söyleyeyim, kılıfı. Esas yapmak istediği o Ivy League'de kendisine karşı duran düşünceyi ortadan kaldırmak. Çünkü ne konuştuk? Teknoloji bir yandan özgürlüğü ve güçle birlikte arttırırmış gibi gözükse de öte yandan artificial intelligence, yapay zeka ile birlikte faşizmi hortlatıyor gibi gözükmekte. Bakalım bu ikisi arasında yin yang mi dersiniz? Globalciler yoksa yerelciler mi dersiniz? Hangisi kazanacak? Milyon dolarlık, hatta milyar dolarlık soru. Yarın da anlatacağımız makalelerden bir tanesi trilyon dolarlık artık bankalar oluşmaya başlayacak. Trilyon dolarlık zenginler gelmeye başlayacak. Trump zenginden aldığını zengine verir arkadaşlar. Bunu hiç şaşırarak dinlemeyin ya da beklemeyin. Her şey değişiyormuş gibi gözükse de değişmeyen bir şey var. Bir, hisse senetlerinde BIST'ten bir ok olmaz. Bir temayülü olsa da, eğilim olsa da. İki, altının yeri şu anda dolmaz. Yarın sabah tekrar görüşmek üzere. Bugün inşallah saat 10.30'da sevgili Tunç'la birlikte bir yayın çekeceğiz. Onu da beğeninize sunacağız efendim. Lütfen yayınımızı beğenin ve bize destek olun. Eğer biraz uzattıysam bugün canlı yayının belki heyecanı 26 dakika her zamankinden daha uzun yaptık. Bağışlayınız efendim. Görüşmek üzere.